Günaydın. Şimdi hemen dişlerimi fırçalayıp bir yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra
She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. Thought everything had changed, but it was all in his head. Sad invention, since I mentioned boy, girl,
Sizi şuraya bir sabitleyeyim. Şu an makyajsızım biliyorum. Birazcık rahatsız olabilirsiniz ama hepinize yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Gerçekten neredeyse bir, bir buçuk iki ay falan olmuştur. Video çekmeyi çok özlemişim. Ee, yolda gelirken bir ara böyle bir dışarıda birkaç video bir şeyler çektim. Onlar bile hani gerçekten çok e, beni mutlu etti. Onun dışında zaten ara ara videolar çektim ama hiçbirini yayınlamadım. Çünkü kendimi sanırım yayınlamak için hazır hissetmedim. Sürekli bir hazır olma anını bekliyorum. Bu da kötü bir şey. Ama artık düzenime, e, artık son okul yılıma girmeye başlayacağımız zaman diliminde kendimi biraz daha hazır hissediyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, geldiğimden beri bilerek hiçbir şey dokunmadım. Çünkü çok yoğundum ve çok yorgundum. Ramazan bayramından sonra özellikle böyle sürekli bir çalışma temposu içine girdim. Çünkü yazın yapmak istediğim güzel planlar var ve onlar için birazcık çaba göstermek gerekiyordu. Ve ben de bunu yerine getirdim. Ee, birlikte e, siz de bana dahil olacaksınız bu planlarda. Sakin olun. Her yere sizi de götüreceğim. Videoların hepsinde de e, öyle düzenli paylaşmaya çalışacağım. Ee, önceki videolarımda falan hep şey fark ettim. Sürekli düzenli düzenli video paylaşacağıma dair söz veriyorum ve paylaşmıyorum. Artık o zaman söz vermiyorum çünkü Tutamıyorum bir noktada galiba. Ee, şimdi ortalık çok dağınık. Ben geldiğimden beri valizlerimi hiç boşaltmadım. Şimdi onu göstereceğim. Bakın. Şurada valizlerim duruyor. Şurada. Bakın. Şurada. Eşyalarım şunun içinde. Şunun içinde de normal giyecek eşyaları falan var. Dün direkt bilgisayarımı açtım ve bu artık benim şey klasiğimdir yani yurtta. Ve eşyalarım hepsi orada duruyor. Ee, burada yine mesela burada da göstereyim biraz yakınlaştırmayı şey yaparsam. Bakın burası da böyle duruyor ve şu toz. Şu tozu görebiliyor musunuz? Çok kötü yani ortalık. Buraya bir el atmam gerekiyor. Çünkü diğer türlü yani zor. Ay. Wow, çok yakınlaştık. Diğer türlü burada yaşamak ve e, günlük aktivitelerimi sürdürmek çok zor. E, dışarıda bir Mayıs kutlamaları vesaire var. Etrafımızda böyle meydanlar var. İki tane. İki meydandan da aynı anda ses geldiği için gürültüyü derinden hissediyoruz. Kapıyı kapattığım haliyle de denedim ve ı-ı, video çok bir işe yaramadı. Yani o ses bakımından yine aynı gürültüye maruz kalıyoruz. Ben o yüzden düşündüm ve dedim ki birazcık arkadan birkaç bir şey sesi geldiğinde bizim için bir problem oluşturmaz diye düşündüm. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Ortalığı toparlayacağız. Benim yaklaşık bir buçuk aydır, hatta ben üç aydır burada yokum. Yıkanmamış çamaşırlarım var. Onları atacağız. Bir duşa girebilirim kendime. Böyle güzel bir gün ayarlayabilirim. Çarşafları değiştirmeyeceğim ama ortalığı biraz süpürsem iyi olur. E, vila da yapabilirim. E, Simgem şu an odada yok. Hazır o yokken onu da çok rahatsız etmeden eşyalarımı toparlayacağım ve e, artık kendim için yeni hayatımın ilk günü diyorum ve bugün bir Mayıs olduğu için ve e, hem pazartesi hem de ayın biri olduğu için sanırım güzel bir başlangıç için doğru bir zaman. E, bitmiş eşyalarım falan var. Tarihi geçmişler var. Onları da yine atacağız. Yani burada e, düzenli olmayan hiçbir şeyi bırakmak istemiyorum. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, şey sorabilirim eğer e, bayağıdır konuşmadığımız için nasılsınız? E, yorumlara yazabilirsiniz. Uzun zamandır da böyle sık sık video atmıyordum ama biliyorsunuz ben e, ilkbahar kadınıyım. Yaz geliyor ve e, güzel düzenli videolar atmaya çalışacağım bu zaman diliminde. Hem de genel olarak edindiğim her şeyi de sizle paylaşıyor olacağım. Onun dışında az önce e, kahvaltı yaptım ve kahvaltıdan sonra e, sanırım buraya gelmeden önce otobüs garının orada bir e, H and M vardı. Ve girdim. Çok güzel bir elbise ve bir gözlük beğendim ve ikisini de aldım. Ama o kadar güzel ki bakın kargom gelir gelmez, yani umarım o zaman da bir video çekiyor olurum. Videoda göstermek istiyorum çünkü gerçekten çok iyi şeyler aldım ve bu yıl eğer e, yani naçizane bir tavsiyem, e, H and M'in erkek ve kadın reyonları çok güzeldi. Hani bakın öyle böyle değil, bilmiyorum, belki benim stilim öyle olduğu için ben genelde ketenleri, kremleri, böyle e, haki ile kremin uyumunu, böyle kremin işte bej uyumlarını falan çok seviyorum ve hani bu sezon o sezon diye düşünüyorum. Ben biraz böyle renk renk şeyden ziyade bu böyle nötr tonlara daha böyle sıcak olduğum için dediğim gibi erkek reyonunda kadın reyonunda incelemeyi unutmayın. Çok güzel ürünler var. Tam herkesin parça stiline böyle uygun olabileceğini düşündüğüm birkaç parça bir şeyler var orada. Çok konuştum. Şimdi hızlı bir şekilde birlikte buraları bir toparlayalım, toz alalım. Şuradaki eşyalarımı yerleştirelim. Ee, öyleyse başlayalım. Hemen şöyle yapalım ve geçelim temizlik yapmaya. Ay çok özlemişim video çekmeyi ya. Delireceğim şimdi.
Çok özlemişim yani, öyle böyle değil. Dün e, beni Instagram'dan takip etmeyi e, unutmayın lütfen. Şuradan bir yerden e, Instagram adım çıkacak. Burada balkonda bir kahve içtik Simgem'le. Yani özlemişim. Ya özlemişim gerçekten. Hani direkt odadan içeri girer girmez bir sarılmamız vardı. Böyle Türk filmlerindeki o kavuşma sahnesi gibiydi. Çok uzun zaman oldu. Heyecanlıyım, bilmiyorum. Umarım e, bu birkaç ay bana iyi gelir. E, ya da iyi gelecek şeyleri ben kendime katarım. Çünkü maalesef oturarak ve bekleyerek hiçbir şey olmuyor. Umarım güzel bir dönem olur benim için. Yorucu bir zaman dilimi olacağının farkındayım. Çünkü üçüncü sınıf çok zor. Ama dediğim gibi hızlı bir şekilde ve verimli bir şekilde geçirebileceğimi düşünüyorum. Yaz ve ilkbahar çok güzel geçecek. Şimdiden hemen hızlı bir şekilde eşyalarımı yerleştirelim. Sonrasında da akşam yemeği falan da yapacağız. Yani bugün komple benimlesiniz. Şimdi hemen başlayalım. Hemen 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 hiç beklemeyeceğiz. Şimdi şurada valizimi boşaltmakla başlayacağız. Sizi de şuraya sabitleyeceğim. Havlum bile geçen seferden kalma. Yani buradaydı ve duruyordu. Yani şuraya çantam yeni geldi. Az önce koydum onu. Şu şemsiyeyi kaldırmam gerekiyor. Şuranın üstünü bir toparlayacağım, temizleyeceğim. Bilgisayarımı kaldıracağım ve e, şu benim favorim. Gerçekten ben bunsuz yurtta bir gün bile geçirmiyorum diyebilirim yani. Hep birkaç tane var yani burada bir yerlerde. Bunu da kaldıracağız. Buraları da bir toparlayacağız. Ya tamam, zaten eşyalarım, çamaşırlarım vesaire burası hep temizdi. Hiç ellemeyeceğiz burayı. Sonra şurada, şuraya geliyorum hemen. Şuranın tozunu az önce gösterdim ama bakın fark. Böyle before after. Camlar zaten yine öyle birazcık tozlu. Masayı dün temizledik. Şurada da bir amca var. Oturuyor, balkon keyif yapıyor. Birazdan bütün temizliğimizi yaptıktan sonra biz de ona eşlik edeceğiz. Çıkacağız balkonumuzda bir güzel bir kahve içelim. Kendimize gelelim. Şuradan da beni görüyorsunuz. Şurada bir yerde. <laughs> Evet, hızlı bir şekilde şimdi sizi bir yere sabitleyeyim ve şunları toplamaya başlayalım. Evet, hadi başlayalım. Şimdi sizi sabitledim. Yani en azından sabit olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi şurada eşyalarım var. Siz onları pek görmüyorsunuz ama. Evet. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şunları boşaltıyorum. Hatta şöyle şunu kaldıralım önce. Bunun içinde bir sürü şey var. Erzak merzak bakın. Şöyle cüzdanım, müzdanım, her bir şeyim var. Bunları bir boşaltacağız. Sonra aslında acaba şuraya önce bir tozunu mu alsaydım? Mesela şu havluyu kaldırayım. Ben bu havluyu el havlusu olarak kullanıyorum. Size aslında şurayı da göstereyim bir saniye. Şurada var. Kıyafetlerim vesaire var. Bunların hepsini kaldırmam lazım. Onun dışında üst tarafta şurada bir sürü şey var bakın. Hani şakasız yani. Ve yukarıda da bir dağınıklık var. Bunların hepsini toplamam lazım önce. Şimdi hızlı bir şekilde yaparsak hızlı bitiririz diye umut ediyorum ve siz yamuk duruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Kışlıkların hepsini kaldıracağım. Yazlıkları yerleştireceğim. Ve valizimdekileri yerleştireceğim. En mantıklı seçenek bu olacak sanırım. Şimdi bir montum var. Şu kışlıkların arasına gidecek. Bunu koydum. Sweatshirtlerimi falan bırakmayı düşünüyorum. Çünkü sweatshirtlerimi kaldırırsam burada e, akşamları hava çok soğuk oluyor. O dengeyi sağlayamam. O yüzden de onları bırakacağım. Gömleklerim falan kalabilir burada. Eteklerim falan kalacak yine. Eteklerimi giyerim çünkü yaz geliyor. Şu da kaldıracağım. Bu da kışlık.
Burada bir eteğim var, kumaş pantolonlarım, çantalarım var. Siz beni göremiyorsunuz. Şöyle yaparsak daha rahat olacak galiba. Görüyor musunuz? Şuradakilerin hepsini düzenledim. Şunu şöyle kaydırdım. Şunlar şu tarafa kayacak. Şunu kaldıracağım. Kumaş pantolonlarım falan var. Bir de kirliler var. Onları da ayrıca kaldıracağım. Bir de e, şöyle hemen gösteriyorum. Şurada kıyafetlerim var. Onları da hemen düzenleyelim. Şurada mesela montum var. O ayrı. Şurada bir tek çorabım var. Şunlar ekstra diğerleri. Şu mesela neymiş bu? Bu temiz olan dün giydiğim kıyafetim. Allah. Şu, şu. Bunları kaldıracağız. Ekstra kalın olanlar mesela kalkacak. Şu yeleğim kalabilir. Şu kazak mesela kal- Şu mesela polarlı altlar var. Bunları da kalkıyor, kaldıracağım. Çünkü bunları da giymem. Yani çok sıcak oluyor. Sweatshirtlerim yine kalacak. Şurada bir mesela tişörtüm var. Burada da yine yazlık tişörtlerim var. Bunlar da kalacak. Bunları kaldırmayı düşünmüyorum. Siz biraz uzak mı kaldınız? Şöyle yapalım. Evet. Bunlar kalacak. Şunlar. Burada tişörtlerim var. Benden görüyor musunuz? Şunlar kalacak. Şurada arkada kazaklarım, mazaklarım var. Etek var altında bir tane. Yine böyle ince sweatshirtlerim falan var. Bunlar da kalacak. Şunları mesela şuraya koyabilirim. Onun dışında hemen şimdi bir valizimi açalım. Tada! Şimdi masamın üstüne yerleştirecekleri, yerleştirilecekleri gösteriyorum. Şimdi tripodum vesaire bunları hemen kenara koyuyorum. Makyaj malzemelerim bunun içinde ve burada da kullandığım bir nem kremi var saçlarım için. Ve powerbank. Bunları da buraya koyuyorum. Tripodum ve şu buraya yukarı geçecek. Hatta onu şu an koyabilirim. Evet. Pantolonlarım var. Onları şimdi yerleştirelim. Tamam, bu kadar sanırım. Kışlıkları kaldırdıktan sonra geri hiçbir şey kalmıyor ve şu kombin. Şu klaslık.
Şimdi şurada gördüğünüz gibi tişörtleri, yazın ya, kışın giydiğim cropları uzun kollu ve tightslarımı, ayrıca bir ceketimi de şuraya koydum. Simgem lütfen bana kızma çünkü başka koyabileceğim bir yer yok. Burası çok dağınık. Şurada da bir gömleğim var. Onu birazdan ütüleyeceğim. Burada beyaz bir gömleğim var. Kışlıklarım var. Onların hepsini kaldıracağım. Kozmetik eşyalarımın hepsini kaldırmam gerekiyor. Bakın içi bayağı bir dolu. Onları da çıkarmam gerekiyor. Öncesinde sizi bir şarja takmam gerekebilir. Ondan önce kendime bir kahve yapacağım. Siz şarj olurken ben de birazcık dinleneceğim. Çünkü yapacak başka bir şey kalmadı. Of arkadaşlar. Şimdi enerjik bir şekilde hemen kendime geliyorum ve evet söylüyorum hemen. Şarjınız doldu. Ben de o süre zarfında kendime şöyle güzel bir kahve yaptım. Hatta bayağı bir büyük çoğunluğu da bitirdim. Ee, o arada da hiçbir şeye dokunmadım. Bakın böyle de iyi, dürüst ve e, işini iyi yapan bir influencer olarak ya da YouTuber olarak diyelim. Her şey, her şey. Bakın, bakın bu pasaklılığımın kanıtı değil. Sadece işimi iyi yapıyorum. Her şeyi bıraktım. Her şey yerli yerinde duruyor. Siz şarjınız yokken yapamazsınız. Her neyse. Şimdi direkt bu ana kadar neler yaptığımı gösteriyorum. En azından bir özet geçmek anlamında. Şöyle tripodumuzu kenara koyalım. Şimdi şöyle ki. Ay. Şöyle hemen kapılarımızı açıyoruz. Bunlar az önceki gibi zaten yerli yerindeydi. Bunları bir düzenledim. Şuraya trench coat'um geldi. Onu astım. Şurada e, gömleklerim var, eteğim var vesaire. Şimdi orası ayrı bir olay. Ondan sonra buraları düzenledim. Burada tişörtlerimi katlamıştık birlikte. Şöyle yazlıklar. Pantolonlarım burada. E, şurada tightslarım var. E, arka tarafta büyük çoğunluğu şey böyle uzun kollu o tarz şeyler var. Crop gibi kazaklarım var. Burada da e, yurtta giydiğim böyle eşortman altları, işte normal böyle gecelik tarzda şeyler var. Onların da yeri burası zaten çok değil onlar eşya olarak. Ee, burada genel olarak e, çoraplarım çekmecemde var. İç çamaşırlarım var genel olarak. Burası da bu şekilde. Üst katta da e, defterlerim falan var. Burada bir tane saklama kabı tarzı bir şeyim var. Bunun içinde de ojelerim, işte takılarım, kullandığım veya daha az sıklıkla kullandıklarım burada. Defterler ve birkaç tane de kitap var orada. Üst taraf zaten dağınıktı. Oraları bir halledeceğiz. Şimdi bir de minik bir problem olarak toz almamız gerekiyor. Toz aldıktan sonra da arka tarafta şu kısmı yerleştireceğiz. Ve onun dışında geriye yapacak başka bir şey kalmıyor. Sadece e, bu ara şeyden de bahsetmem gerekiyor. Hmm, geldiğim ilk günüm, yani dün buradaydım ve şu an buradayım. Böyle aralıklı oruç tarzı bir şey yapıyorum. Kahvaltımı on bir buçuk gibi yapmıştım. Saat akşam altı buçuk ya da yedi gibi de yemeğimi yiyeceğim. Daha düzenli bir hayata geçmek istediğim için. Ee, şimdilik bundan böyle hafif bir kısaca bahsetmiş olayım. Saat sanırım dört falan olması lazım. Bir bakalım. Aynen. Saat dörde geliyor odaklarsa. dörde geliyor saat. Ee, o vakte kadar da sanırım şu toz alma işlerini halledeceğim. Gömleklerim var aslında ütülenmesi gereken. Buradayım. Gömleklerim var ütülenmesi gereken. Ee, onları ütüleyeceğim. Onun dışında geriye zaten yapacak başka bir şey kalmıyor.
Belki akşam üstüne doğru Simgem gelir ve birlikte bir yürüyüşe çıkarız diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hızlı bir şekilde toz alma işlemine geçelim. Çünkü onun dışında burada yemek yapmak istiyorsam bu tozu kaldırmam lazım buradan. Yani temiz bırakmam lazım ki yemeğin bir tık daha hijyeniye yakın olsun. Şimdi hemen sizi bir yere sabitliyorum. Hızlı bir şekilde de bir an önce şu tozu kaldıralım ve böyle hatta böyle şipşak bitmiş olsun temizlik işi. Çamaşırlar çıkana kadar birazcık edit yapmayı planlıyorum. Bilgisayarı açtım. Hızlı bir şekilde birazcık edit yapayım. Sonrasında bu videoyu bugüne yetiştirmek istiyorum. Ee, sizi bilgilendireyim dedim. Zaten büyük ihtimalle bir yarım saate kırk dakikaya çıkar çamaşırlarım. Onları da bir an önce gider toplar ve asarız. Bugün böyle bir temizlenme günü gibi oldu. Yemeğimizi hazırladık. İçinde ton balığı, mayonez ve ranch sos var. Umarım lezzetli bir yemek olur. Yemek deneyimi olarak, çünkü salçam bozuktu. Ve çok tadım kaçtı o bozuk salçayı bir anda görünce öyle. Hiç beklemiyordum yani, nasıl böyle oldu anlamadım. Yani aslında bekliyordum üç aydır sonuçta orada ama ne bileyim kötü oldu. Neyse. Ben şimdi acıktım. Yemeğimi yaptım. Hızlı bir şekilde yemeğimi yiyeceğim. Normalde aslında makarna yemeyi düşünmüyordum ama sonra gidip ım, salata malzemesi falan almak çok üşendirdi beni. Zaten saat, bakalım şöyle göstereyim, yediye geliyor. Bence makul bir saat. Bunu birkaç böyle gün sürdürmeyi düşünüyorum. Belki bir hafta boyunca devam ettiririm. Bilmiyorum. Sürdürebildiğim kadar sürdüreceğim. Şimdi yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra bir kahve içmek için tekrar kamerayı açarım.
I call her Max Cancer.
This isn't even about you. I mean, this is about Rachel and something wonderful happening for her. I mean, you know.